Merhaba Carl. Görüyorum ki bu labirent oyunlarında iyisin, öyle mi? Walter, bunun adil bir oyun olduğunu sanmıyorum. Hmm, Carl, sanırım arkanda bir şey var. Aha, Walter, Carl'ı yakaladın. Tebrikler. Görünüşe göre birilerinin yardıma ihtiyacı var. Gitmeliyiz Carl. Lilly üç minikle tünelden geçerken bir şeyler birden çıkışı kapadı. Bu Billy'nin ittiği dev misketti. Endişelenme Lilly, süper kamyon yardıma geldi. Miniklerle kal. Süper kamyon, bu görev için güçlü bir araç gerekiyor. Kaya matkabı mı? Vay canına! Bu çok etkileyici görünüyor süper kamyon. Lilly, miniklerle birlikte biraz geri çekil. Bu sizi sarsabilir.
Sorun nedir Billy? Şey mi gördün? Tehlike mi var? Olamaz. Süper kamyon, dikkat et! Ah, kıl payı kurtulduk. İyi misin? Süper kamyon, anlaşılan bu işe yaramadı. Misket sıkışmış. Şimdi ne yapacağız?
Uh-huh. Namaya ati kafa.
Misketi içeriden itmek için hava basıncı mı kullanacaksın? Ama bu baskıyı nasıl oluşturacaksın?
Ana mo yamabo.
S T üç bin mi? Tabii ya.
Ah, yamano.
Süper kamyon, ne yapıyorsun? Tünelin diğer tarafına mı gidiyorsun? Süper reaktörleri tünelde basınç oluşturmak için mi kullanacaksın? Hay aksi, görünüşe bakılırsa bir sorun var. Sorun çözüldü. Süper kamyon. Misket çıktı ama şimdi de yuvarlanıyor. Çabuk, öbür tarafa gitmelisin. Aa, süper kamyon. Felaketin kıyısından döndük. Durumu kurtardın. Aferin.
Ha. Ayabidebe.
Billy, sana misketi sormayı unuttum. Bu ne için? Bize şimdi göstermek mi istiyorsun? Vay canına, bu dev bir dünya misketi. Güzel değil mi Lilly? Bugün için teşekkürler süper kamyon. Dostlarımızı kurtardın ve Billy'e bu güzel projesini bitirmesi için yardım ettin. Acaba bir sonraki bölümde bizi hangi maceralar bekliyor? Görünüşe bakılırsa yapım alanında yoğun bir gün. Bakalım Billy ve Edna neler yapıyorlar? Ne kadar da çok çimento var. Edna, dikkat et. Eyvah. Billy, dikkat et. Hareket edebiliyor musun? Bu konteyner her an düşecek gibi duruyor. Sanırım yardıma ihtiyacım var.
Huh. Hmm.
Selam Carl, yardımına ihtiyacımız var.
Ma balaba.
Lego filmi mi izliyorsun?
Walama.
Üzgünüm ama bu acil bir durum. Billy ve Edna yaş çimentoda mahsur kaldılar.
Hı? Gördün mü Carl? Gerçekten de mahsur kaldılar.
Hmm. Ha. Ma balaba.
Sanırım Carl'ın bir fikri var. Vay canına, ne kadar çok kişi var. Bu süper kamyon. Bu kaya matkabı kamyonu. Harika. Kaya matkabı betonu kırıyor. Sanırım acele etmelisin. Bu konteyner daha fazla dayanacak gibi görünmüyor. Olamaz. Kaya matkabı çok ısındı.
Yamo. Mhm, mhm, mhm.
Zamanımız tükeniyor. Sanırım S T üç binin yardımına ihtiyacım var. S T üç bin bugün ne olacak?
Yamo. Ha ha. Yamano.
Bu S T üç bin. Acaba ne oldu? Her ne yapıyorsa yapsın çabuk olmalı.
Huh? Huh. Mhm. Mhm.
Bir lazer olmuş. Güzel.
Oh, ah, ah, yeah.
Billy artık özgür.
Here you go.
Zamanımız neredeyse bitmek üzere.
Mhm.
Harika fikir. Of, bu yakındı.
Evet, Süper Kamyon ve S T üç bin üstesinden geldiler. Aferin Süper Kamyon.
Hmm.
Edna sana teşekkür olarak ne yapabileceklerini soruyor.
Mm-hmm. Hey hey. Oh.
Sanırım Süper Kamyon'un bir fikri var.
Ha ha ha. Ha nabaya nagaya.
Vay canına, bu bir Lego partisi.
Ah. Uh-huh. Mm-hmm. Ah, yamane.
Harika.
Oh. Oh. Oh.
Güzel Lego arabaymış. Ama Süper Kamyon nerede?
Hmm. Hmm. Hmm.
Mm-hmm.
Lego partisinde eğleniyor musun Süper Kamyon?
Huh? Manamaya. Ah, ever yeda. Balaba nanga.
Her şeyin muhteşem olduğunu söylüyor.
Ha ha.
Aferin Carl, yani Süper Kamyon.
Huh. Waya.
Sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Günaydın Massimo.
Mm-hmm.
Merhaba Carl. Siz çocuklar neler?
Huh. Balaba.
Aa, bu etkileyiciydi Massimo.
Mm-hmm. Huh.
Aa, annen için yeni jant mı alıyorsun? Tabii ya. Anneler günü. Ne kadar da güzel bir hediye fikri.
Huh.
Vay canına, bayılacak onlara.
Ah, bada.
Hay aksi. Anlaşılan özel bir teslimatım var Carl.
Ah, ayaba.
Bir an önce eve gitsen iyi olur. Minikler Anneler Günü için cupcake yapma konusunda Kerry'den yardım istedi. Ama cupcake makinesi çıldırdı. Her yere dev hamur parçaları fırlatmaya başladı. Çok tehlikeli. Yardımcı olabilir misin Carl?
Ah, balaba. Huh.
Harika. Hadi gidelim.
Mm-hmm.
Dikkatli ol süper kamyon. Dayan Kerry, süper kamyon yardıma geldi.
Uh-huh.
Vay canına, tıpkı bir süper Kerry'sin.
Huh? Huh.
Vurulmasınlar diye minikleri koruyorsun.
Uh-huh.
Eyvah! Süper kamyon, bunu nasıl durduracaksın?
Whoa.
Sana güveniyoruz süper kamyon.
Uh-huh.
Neye dönüşeceksin?
Oh. Ah, balaba.
Vay canına süper kamyon, buharlı silindir oldun.
Bu çok etkileyiciydi süper kamyon.
Hey hey. Huh? Ah.
Olamaz. Makine aşırı ısınıyor. Şu şey patlamadan önce bir şeyler yap süper kamyon.
Ah. Huh?
Bunu nasıl durduracağına dair bir fikrin varsa harekete geçmenin tam sırası.
Hmm. Hmm. Hmm.
Acele et süper kamyon.
Huh?
Vay canına. Dondu. Muhteşem. Ah, bu çok yakındı. Çabuk ol süper kamyon.
Huh.
Başardın süper kamyon. Hamuru dondurdun ve günü kurtardın. Keri ve minikler anneler günü çayı için onlara katılmanı istiyor. Bir saat içinde burada buluşalım. Massimo'yu da çağıracağız. Bugün yaptığın her şey için teşekkürler süper kamyon. Sen olmasan bu anneler günü kutlamasını yapamazdık.
Oh yeah. Ah.
Gerçekten de günü kurtardın.
Hmm.
Keri'nin senin için özel bir şeyi var. Endişelenme süper kamyon.
Huh.
Keri sokakta yuvarlanan hamurların hiçbirini kullanmadı.
Hmm.
Dondurucusunda donmuş hamur varmış ve sana annenle paylaşman için dev bir cupcake yapmak istemiş.
Hmm. Hey hey.
Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Merhaba minik Raki, ne çekiyorsun? Aa, bunu babalar günü için mi yaptın? Bu çok güzel bir fikir minik Raki. Çok yaratıcısın. Eyvah, minik Raki, motorunda bir sorun var. Olamaz. Minik Raki kontrolünü kaybetti ve direksiyonu kullanamıyor. Yardım çağırmalıyız. Merhaba Carl, acil bir durumumuz var. Minik Raki babasının hediyesiyle bir deneme uçuşu yaparken birden kontrolünü kaybetti ve şehirde bir yere çakıldı. Onu bulup iyi mi diye bakmalıyız. Bize yardım eder misin Carl?
Oh. Nah. Ah, she. Aha.
Ne oldu süper kamyon?
Ba, ba,
Bu kağıt parçalarıyla minik Raki'nin izini sürebileceğimizi mi düşünüyorsun?
Ba, ba, ba. Aha.
İyi düşündün dedektif.
Kappa.
Minik Rocky'yi bulmamız için hangi araca dönüşeceksin? Süper polis kamyonuna mı? Mükemmel!
Beanie boo. Ha ha. Huh? Oh. Um. Bala. Huh?
Bu kadar.
Huh?
Başka kağıt yok. Bak süper kamyon, bu minik Rocky'nin havada uçurduğu afiş. Ama o nerede?
Oh, Malemaya. Bala. Whoa.
O da neydi?
Deenie boo. Whoa. Whoa. Oh.
Bak süper kamyon, bu minik Rocky.
Ha ha. Super truck. Yeah.
Minik Rocky, nasıl bu kutunun içinde buldun kendini? Afişte kaza yaptığında içine mi düştün? Bu lamba direğini kaldırmalıyız süper kamyon. Bunu yapabilir misin?
Super truck. Huh? Huh.
Bu çok yüksek süper kamyon. Yardıma ihtiyacımız var.
Oh, yeah, mano.
Oraya gidip afişi çözecek bir şeye ihtiyacımız var.
Uh-huh.
Hangi aleti seçeceksin süper kamyon? Evet, aferin sana süper kamyon.
Ha ha. Anamo babo.
Orası yanlış yön süper kamyon. Hadi süper kamyon, bunu başarabilirsin. Evet. Endişelenme minik Rocky, süper kamyon afişi düzeltmene yardım edecek.
Ayana Maria. Inato. Ayana Maya.
Pekala Rocky, süper kamyon sana önemli bir şey göstermek istiyor. Sabırlı ol Rocky, buna değecek. Tamamdır Rocky, arkanı dön.
Ha ha.
Harikasın minik Rocky. Bu senin için Rocky, Babalar Günü için hazırladık. Oğlunla gurur duyuyor olmalısın. Aferin süper kamyon, günü kurtardın. Acaba bir sonraki bölümde bizi hangi maceralar bekliyor?
Günaydın Lilly.
Oh,
Günaydın minikler. Bu baretlerle nereye gidiyorsunuz? Aa, inşaat alanına okul gezisine mi gidiyorsunuz? İyi geziler. Wow, dikkat et. Eyvah! Sıkı tutunun minikler. Burada köprüyü aşağı indirecek kimse yok. Yardıma gelene kadar dayanabilir misin Lilly? Güzel, endişelenme. Süper kamyon ne yapacağını bilir. Carl, kanalda acil bir durum var. Lilly ve minikler köprüde mahsur kaldı. Yardım edebilir misin? Muhteşem, gidelim.
Balababa.
Ne yapmalıyız süper kamyon?
Balinda. Ba.
İyi fikir. Bize kanalı geçmemizi sağlayacak bir araç gerekiyor. Vay canına, bir süper bot. Bu mükemmel. Olamaz, düşüyor. Çabuk ol süper kamyon, yakala onu.
Yamo.
İyi yakalayıştı.
Ah, eba yeda.
Eyvah. Acele et, ağını kullan. Oh, ucuz atlattık. İyi misin?
Olamaz, süper kamyon. Lilly daha fazla dayanamıyor. Çabuk, S T üç bini kullan. Hızlı ol.
Mm-hmm. Better be. Huh. Mm-hmm.
Köprüyü telekinetik ışın kullanarak zorla kapatabilirsin.
Mm-hmm.
Eyvah! Dayan Lilly. Sorun yok. Bir daha dene. Vay canına, başarıyorsun. Şükürler olsun.
Hey, hey. Hey.
Endişelenmeyin, hepiniz güvendesiniz.
Hey.
İşte geldik. Okul gezinize devam edebilmenize sevindim minikler.
Hmm.
Haklısınız, süper kamyon günü kurtardı.
Ah.
Her zamanki gibi.
Hey, Dadabu.
İyi fikir süper kamyon. İnşaat ekibi bir de köprüyü düzeltmenin bir yolunu bulsa iyi olur. <laughs> İyi eğlenceler dostlarım. Sonra görüşürüz. Merhaba minikler, neye bakıyorsunuz? Vay canına, ne kadar güzel bir Noel ağacı. Aferin Kerry, Noel ağacın mükemmel görünüyor. Misafirlerin buna bayılacak. Bu doğru, hediyeler de olacak. Noel Baba onları Penny'e verdi. Şu an buraya getiriyor. Heyecanlı mısınız minikler? Merhaba Penny, Noel hediyelerini parti için Kerry'nin restoranına mı getiriyorsun? Eyvah, bu ses de ne? Bir sorun mu var? Dikkatli ol Penny, kapın açılıyor. Olamaz. Hediyeler, ne yapacağız şimdi? Carl, çabuk! Penny'nin başı dertte. Süper kamyonun yardımına ihtiyacı var.
Bak süper kamyon, işte Penny orada. Endişelenme Penny, süper kamyon yardıma geldi.
Aha. Huh?
Süper kamyon, Penny Kerry'nin restoranına Noel Baba'dan gelen hediyeleri getirirken kapıda düştü. Evet, bu korkunç.
Oh.
Misafirler hediyelerini bekliyorlar.
No.
Onları bulup parti zamanında geri getirmelisin.
Ah.
Hadi süper kamyon, dönüş.
Ah. Hey, hey, hey. Huh. Mm-hmm.
Acele et süper kamyon, parti birazdan başlamak üzere.
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
Bir damperli kamyona dönüşmen iyi bir fikir miydi sence?
Huh? Oh. Hey, hey, hey. Maleme, Renato.
Sen öyle diyorsan, bence bir yarış arabası daha iyi olurdu.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Oh, Yamo.
Burada bir hediye var mı?
Mm-hmm. Huh?
Evet, arkanda.
Oh. Hey, hey, hey. Mm-hmm.
Acele et süper kamyon.
Mm-hmm.
Hediyeyi bagajına koy da devam edelim.
Ho, ho. Mm-hmm.
Diğerlerini de bulmalısın.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. Ho, ho. Hey, hey. Uh-huh. Huh.
Oley! Geriye sadece bir tane kaldı süper kamyon.
Ha ha.
Hadi parka bakalım.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha. Yeah.
Son hediyeyi görüyor musun süper kamyon?
Oh no. Um.
Göremediğine emin misin?
Um.
Arkana da bak.
Oh. Huh? Hey, hey, hey.
İşte şu dalın üzerinde.
Aha. Mm-hmm.
Ama onu oradan nasıl alacaksın süper kamyon?
Huh? Aha.
Bu işe yaramayacak süper kamyon.
Uh-huh. Huh. Huh.
Hayır, bu işe yaramıyor.
Um. Oh.
S T üç bini kullanmalısın.
Huh. Mm-hmm.
Harika fikir süper kamyon.
Mm-hmm. Hey, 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 hey.
Süper kamyon, oyalanmayı bırak.
Ha ha ha. Hey, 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 hey. Ha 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 ha.
Parti başlamak üzere. Şu hediyeyi alıp bir an önce gidelim.
Ha. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh no. Hey, hey.
Aferin süper kamyon. Endişelenme Kerry, süper kamyon birazdan burada olur. Ho ho ho! İşte süper kamyon hediyelerle geliyor. Bu sene herkes iyi olduğu için herkes hediye alacak. Mutlu Noeller millet.